Acemiler Extreme'de bu hafta Ceren Yılmaz'la birlikte paintball oynayacağız.
Kerim'i paintball'da mahvedeceğim.
Paintball bizim işimiz, unutma. Artık benim rakibimsin gözüm üzerinde. Benim takım arkadaşım birazdan gelecek hocam. Paintman.
Sen öyle bir arkadaşın olduğuna eminsin değil mi?
Evet.
<laughs> Hiç öyle gözükmüyor ama hadi bakalım.
Evet, kırmızı takım ve mavi takım. Yerlerinize geçiyorsunuz, maça başlıyoruz.
Tamam, işte buradan başlayalım. Şuraya ve şuraya.
Şimdi sıra sende.
Görüşeceğiz.
Seni indireceğim.
Hı hı.
üç deyince sen sağa alacaksın, ben sola alacağım. Bana güveniyor musun?
<laughs> Vallahi takım arkadaşım olduğun için mecburen güveniyorum. Bana önceden taktik veriyor arkadaşlar.
Olduğuma göre.
Ceren sen koru ben koşacağım diye.
Taktikler güzeldi ama taktik değil.
Sonra da ben cengaverim modunda geziyor. Hadi bakalım.